Uhud'un meydanında Hamza devrilmiş, Mus'ab devrilmiş, Abdullah İbni Cahş devrilmiş, Efendimiz de yaralanmış. Bir çukura düşmüş, bir tuzak kazılmış Mekke tarafından. Orada rencide olmuş aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Rübai dişleri kırılmış, ön dişleri. Mus'ab'ın katili İbni Kami'a bir kılıç darbesi vurmuş Efendimizin başına. Başında miğfer vardır. Miğferin halkaları iki yanağına batmış derince. Savaş bitmiş, sahabe toplanmış Efendimizin etrafında. Öyle bir zorluyor ki Efendimiz'i miğferin o halkaları, orada o acının altında eziliyor. Fark ediyor Hazreti Ebu Bekir. Hep sağındadır Efendimizin, aleyhissalatü vesselam Efendimizin acılar içerisinde olduğunu fark ediyor. Ya Resulallah diyor, müsaade edersen eğer o halkaları ben çıkarayım yanağından. Tamam diyor Efendimiz. Sözle de diyemiyor. Takati bitmiştir o gün. O anda Efendimizin sessizce başını şöyle eğiyor tamam dercesine ve Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yanağındaki miğferi çıkarmak için hazırlanıyor. Ötelerden bir yiğit koşup geliyor. Dur ya Ebu Bekir dur diyor. Ne vardıysa şeref sen aldın. Allah aşkına bu şerefi bana bırak diyor. O sözün sahibidir Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Allah için senden bu işi istiyorum. Ne olur bana bırak, ben Efendimizin yanağındaki o halkaları çıkarayım. Tamam diyor Hazreti Ebu Bekir. Eğilip bakıyor Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Elle çıkı, çekip çıkarmak mümkün değildir. Halkalar öyle bir batmıştır ki Efendimizin mübarek yanaklarına, onları elle çıkarmak Efendimiz'e acı verecektir. Yoktur orada bir alette kullanmak. Ebu Ubeyde İbni Cerrah şunu diyecektir. Ya Resulallah uzan, ben dişlerimle tutayım, hızlı bir biçimde çekeyim ki sana fazla acı vermesin. Efendimiz uzanacak. Ebu Ubeyde dizleri üzerine çökecek, dişleriyle o halkayı tutacak, Bismillah diye çekecek. Çekip çıkaracak, halka çıkacak, bir dişi de o halkayla birlikte düşecek.
Ebu Bekir o hali görünce ey Ebu Ubeyde diyecek, ikincisini bana bırak. Yüzündeki kanları silecek. Kanayan dişini unutacak. O şerefi ben senden istedim, sen bana verdin. Bu işi bana bırak diyecek. İkinci halkaya da aynen öyle yönelecek. Dişini koyacak, Bismillah deyip çekecek. Halka çıkacak, ikinci dişi de kırılacak. Efendimiz biraz rahatlayacak. Yüzündeki o kanları Fatma anamız yıkarken Ebu Ubeyde'nin yüzünden akan kanları görecek Efendimiz. Ve Uhud'un meydanında eller açılacak, Ebu Ubeyde'ye orada dualar edilecek. Ne diyecek biliyor musunuz Hazreti Ebu Bekir? Dişi olmayanlara Araplar hetem derler. Dişsizlik zordur, bilir, bilenler bilir. Ne rahat konuşabilirsiniz, ne rahat yemek yiyebilirsiniz. Biz diyecek Ebu Ubeyde'ye baktığımız zaman şunu diyorduk. Hetemlik yani dişsizlik bir adama bu kadar mı güzel yakışır?